Aşaydın da ılıcanın belinden, aşaydın da ılıcanın belinden, ah. Su içerdim de yar sıfatın gölünden dedim. O beyler gölünden. Ah aman Allah, bize kurtuluş yok da Cerdoğlu Ömer Bey'in dilinden, dilinden. İnip bir kahvesini içmeyince olmaz, olmaz. Ah belalım efendim, ben nasıl edim yer elinden. Ah ah aman Allah, benim atımdan Adana'da su içmez, benim atımdan Adana'da su içmez. Adana kocaları kefenim biçmez dedim. O beylerim biçmez. Ah aman Allah, öylesi ufak beylere de dostlar minnetim geçmez geçmez. Kakık Misis köprüsünü geçmeyince olmaz, olmaz. Ah belalım efendim, ben nasıl edim yer elinden. Ah. Elbeyoğlu der ki de tükendi sözüm, Elbeyoğlu der ki de tükendi sözüm. Bir yazın ağlattın bir de güzün dedim. O beylerim güzün. Ah gözünü sevdiğim de gene gündeşli kızı, gözünü sevdiğim gündeşli kızı. Mahkemalını da görmeyince olmaz, olmaz mı? Ah belalım efendim, ben nasıl edim yer elinden uy ah. Gider olduğumdan el başıma derildi, gider olduğumdan el başıma derildin. Gitme dey de yor boynuma ya sarıldın ya, o bile sarıldın. Ah aman Allah, bizim kısmette ya derler de verildi. Dostlardan haberi al kömür gözlüm. Belalım efendim, ben nasıl edim yer elden oy. Boynu saldım yemene, bu gavur gelmez imana. Yıkılsın böyle zamana zamana efendim. Hani kötü mert oldum ey, oldum. Yıkılsın böyle zamana zamana, tabibim efendim, Hani kötü merd oldum ey, oldum. Aslı yürekten dert olmaz. Çakal eni kurt olmaz efendim. Annen aslı kurt oğlu kurt gerek. Çakal eni kurt olmaz tabibim efendim. Hani aslı kurt oğlu kurt gerek. Bir seferim var Gürcistan'a, benimle giden gelsin, inmesin kötü meydana, hani candan serden geçen gelsin. İnmesin kötü meydana efendim tabibim, hani canda serden geçen gelsin. Aslı yürekten dert olmaz. Çakal eli kurt olmaz efendim. Hani aslı kurt oğlu kurt gerek. Ah leman adlen sorarsan, aman Allah aman da gene ufak bir kadın. Ulan alınmaz parine de gene alasın zaten, ben öldüm ben öldüm. Gel aman aman yar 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 le yaman ölüm keme deyf aşiretleri de gene siz yere battın gel gel. Hani derdi var da bilemedim yumanın vel vel vel. Ah le yaman Her sabah erken erken de gene bugün adda geldin kalkmış burgul seriyor seriyor. Anne kör olmuş yuvamda gene beni görmüyor. Vel vel vel. Ah leman çoktan ben görmedim de gene selam edin adda katına katına. Anne yerdikçe dalın akar yumalının vel vel vel.